Ne yapıyor anan?
Ne yapsın baba evde. Selam söyledi.
Aleykümselam. Bir daha bu saate kalmayın.
Tamam baba.
Sabahtan beri kursağımıza lokma inmedi. İşçi adam ekmeğini yemeden olur mu? Sallanma!
Sallanmıyorum baba.
Hı, cevap verme. Ben görüyorum. Şarkı mı söylüyorsun içinden ha? Zaten buna kafam bozuldu, indiririm beynine. Dikilme orada, git işinin başına hadi.
Peki baba.
Kızlara falan laf attığını duymayayım bak.
Babacığım.
Oğlum, kendi boğazımıza düştük, seni unuttuk değil mi? Maşık. Ye bakayım oğlum. Bak hadi, bak su da iç. Bir amca var sana 2 milyon veriyor. Az para mı oğlum? Krallar gibi yaşarsın.
Babacığım.
Ne yapacaksın? Böyle merdiven altlarında, bodrumlarda babacın gibi siyatik mi olacaksın?
Vay yandan çarklı. Besliyor musun yavruyu?
Evet efendim.
Böyle olacaksın işte. Bakacaksın vatandaşa. Yavrum. Yok bir şey şampiyon. Tamam koçum bir şey demedik. Huylandırmayalım bizim yavruları. Gel yandan çarklı.
Geldim beyim.
Bu ne canım rezalet. Asansörün kapısını tekmeyle aç. İyi günler efendim.
Ne o komşum? Bir durum mu var?
Yok efendim ne olacak?
He. Orada dans eder gibisin de maşallah.
Aman efendim ömürsünüz vallahi.
Ne oluyor Halil Efendi? Carçurt ediyor mu komşum vatandaşa?
Hiç çenesi durmuyor ki.
Durmaz.
Cemil yavaş.
Vay sayın abim! Rambo musun nesin? Vatandaş koşuyor.
Koşarım. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim, Cemil. Hop Halil Efendi. Komşum atla.
Aman Allah'ım.
Vatandaş gidiyor. Aman sayın abim, aman komşum yetiş.
Kolonya getirin Ayla Hanım.
Cemil! Cemil bayıldın mı? Ne oldu sana?
Yok efendim yok. Vücut ham tabii.
Bayılır mıyım sevim benim adım Cemil.
Konuşma sayın abim. Tut şunları bakayım Halil Efendi. Komşum yardım et.
Edeyim efendim edeyim.
Hay aksi.
Hay Allah ne yaptın yandan çarptı.
Vah vah. İlk gündü de bu kadar koşulmaz ki canım. Ayla Hanım kolonya kolonya.
Getirdim Sabri Bey. Ay dur şunu çeker misin ay.
Çekiyorum hanımefendi.
Korkma yenge yakalamazlar seni. Gel. Vatandaş ölüyor.